Bu zalimlerin çoğu, yani muzur kafir zalimler böyle veya fasık zalimlerin çoğu kendilerini ölümsüz zannediyorlar. Diyeceksin ki öyle şey mi olur? Evet olur. Hayvanın geleceği yoktur, geçmişi de yoktur. Fakat hayvan olduğu için anın içinde keyfine bakar. Kafir demek üstünü örten demek. Geçmişi görmez, geleceği bilmez, anın içinde kendine ebedi zanneder. Hazreti Azrail Aleyhisselam'ı görünceye kadar. O yüzden pervasızdır zaten. O yüzden nizamsız ve mizansızdır. O yüzden böyle canavar cüretkarlığı vardır. Kendini çünkü ölümsüz zannediyor, ilah zannediyor. Ene rabbükümül âlâ diyor. Ölüm geldi mi secdeye kapanmaya kalkar. Çünkü ilerisi gözükmeye başladı. İş işten geçer ama. Ve çok ciddi bir alem. Ebedi helaket dünyasına yuvarlanır, devrilir gider. Evet. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Kaide budur yani. Zarara rızasıyla girene acınmaz.